Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ben Enes Durmaz Gider, Eğitim TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, bu videomuzda sizlere özellikle İmam Hatip adayı arkadaşlarımıza ve imamlığa hevesli olan ya da bulunduğu köyde ya da beldede imam olmayıp da imamlık vazifesini üstlenmek isteyen arkadaşlarımız için hutbe basamak dualarını uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Birinci basamakta, üçüncü basamakta, beşinci basamakta hangi dualar okunuyor? Tek tek bunların hepsini sizlere uygulamalı anlatacağız. Öncelikle 2 saniyenizi ayırıp şu alt köşeden kanalımıza abone olursanız vermiş olduğunuz desteklerle yepyeni İmam Hatip adayı arkadaşlarımıza ulaşma fırsatımız olur. Rabbim Celle Celaluhu şimdiden kıldıracağınız bütün namazları, okuyacağınız bütün hutbeleri dergâh-ı oliyetinde kabul eylesin inşallah. Kıymetli dostlarım, kanalımızda bugüne kadar sizler için hazırlamış olduğumuz onlarca eğitim videosu var. Mesela cuma namazı nasıl kıldırılır, cenaze namazı nasıl kıldırılır, 5 vakit namazda imamlık nasıl yapılır? Yani kısacası imamlıkla alakalı eğitici her türlü videoyu sizin için hazırladık. Kanalımızda istifadenize sunduk. İnşallah onlara da bakıp faydalanırsınız. Şimdi gelelim hep birlikte basamak dualarının okunuş şekline. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz gibi minber. Cuma günleri özellikle ilk defa özellikle bu minbere çıkacaksak biraz heyecanımız olabilir. Bu için de daha doğrusu bunun için de sizlere ufak bir taktik vereyim. Hemen bir dakika bekleyin, geliyorum. Eğer hutbe duasını unutursanız ya da heyecanlanırsanız, basamakları çıkarken heyecanlı bir şekilde karıştırırsanız elinize bir kağıt alıp da hutbeyi çıkabilirsiniz yavaş yavaş. Hutbe dualarını güzelce kağıdınıza yazarsınız. Başlarsınız birinci basamakta, üçüncü basamakta, işte beşinci basamakta okuyacağınız duaları bu şekilde ilk birkaç cumadan sonra zaten bu heyecanınızı yenersiniz Allah'ın izniyle. Şimdi ben size uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Hatta yaka mikrofonum olmadığı için sesim yankı yapabilir size. Ekranda direkt şeyin birinci basamak duası, üçüncü ve beşinci basamak duaların resimlerini koyacağım ki daha net anlayasınız. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan gelin hep birlikte Cuma hutbesi duaları, basamak duaları nasıl okunurmuş hep birlikte izleyelim. Evet kıymetli dostlar, müezzin efendi başladı. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Besmele çekmeye başladı. Biz yavaş yavaş minbere geliyoruz. Minbere ayağımızı attığımız zaman ilk okuyacağımız dua Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetike ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ya ekremel ekramine ve ya erhamer rahimin diyoruz ve 1, 2, 3. Üçüncü basamakta bu sefer Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin diyoruz. Sonra 4, 5. basamakta duruyoruz. Burada Allahümme hâze şânu leyse bişâni ve hâzel mekâni leyse bimekâni. Allahümme yessirli emri ve tekabbelhu minni ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ama eğitim merkezinde bizlere şu yanlış olduğunu söylemişlerdi şu kelimenin. Allahümme hâze şânu değil de Allahümme hâze şe'ni leyse bi şe'ni ve hâzel mekâni leyse bi mekâni diye söylemişler hocalarımız. Bu şekilde okuyabilirsiniz kıymetli dostlar. Ve çıktığınız hutbede burada güzelce hemen yaka mikrofonunuzu takıyorsunuz arkadaşlarım. Sonra da elinize hutbe kağıdınızı alıyorsunuz. Ve ondan sonra müezzin efendi tabi bu sırada ezanı Muhammedi okuyor, iç ezan, cuma ezanı. Siz oturuyorsunuz, bekliyorsunuz. Ve bu bekleyişte size kısa bir zaman, yani bir dakika, 1,5 dakika olsun bir zaman oluyor. Bu zamanda da sizler hemen hutbenin ayetini, hadisini hemen göz gezdirip okurken heyecanlanmayacak bir şekilde insanlara okuyabilmek için göz gezdirmenize fayda var. En az ayeti bir iki kere okuyun. Hadis-i şerifi bir iki kere mutlaka okuyun. Ondan sonra da başlayacaksınız. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udhu billahi min şururi enfusina diye bu şekilde günün hutbesini, cuma gününün hutbesini irad edersiniz. Ondan sonra cuma hutbesinin mesela ilk hutbenin birinci kısmını bitirdiniz. Hutbe metnini okudunuz. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil aziz allam. Burada kema kâlallahu tebârek ve teâlâ fil kelâmi idâ kurel Kur'an festemi'u leh ve ansitû leallekum turhamun. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indellâhil İslam diyoruz. Sonra sadakallahu azim. Allah katında tek din İslam'dır diyoruz. Burada oturuyoruz. Bu ara duasını da sizlere okuyayım kıymetli dostlar. Barakallahu lena ve lekum ve lisâil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahya minhum vel emvat inneke semi'un mucibun qaribud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ondan sonra kalkıyorsunuz, ikinci hutbeye devam ediyorsunuz. Elhamdülillah, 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 hamden kamiline ve salatu ve selamu. Bu şekilde Cuma hutbesini en son ayet-i kerimeyle innallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba diyerek bitiriyorsunuz. Ondan sonra Allah adaleti, iyiliği ve yakın akrabaya bakmayı emrediyor. Çirkinliği, fenalığı ve azgınlığı da yasaklıyor. O düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt veriyorum. Şimdi hutbeye çıkmışken sizlere burada küçük bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Sevgili hoca adayı arkadaşlar.
Hutbe okurken sadece hutbe metnine adapte olmayalım. Arada bir kafamızı kaldıralım, birkaç kelime de olsa şöyle gelen cemaat-i müslümine bir göz gezdirelim. Yani bu tarafı izlerken, bu tarafı okurken bu taraftaki abiler durumdan atıl kalmasınlar. Arada bir buraya da dönerek birkaç kelime de olsun söyleyelim ki bütün cemaat-i müslümine hutbe okuduğumuzu hissettirelim. Bu şekilde cuma hutbesinin basamak dualarını da yaptık. Detaylı olarak cuma namazı nasıl kıldırılır diye kanalımızda zaten video var kıymetli dostlarım. Şimdi basamaktan indim burada yine ve basamaktan sonra perdemi çektim güzelce. Tabi bu sırada kamet getirilmeye başlanıyor. Ben şeyi bitirdikten sonra bu şekilde cuma hutbesini okumuş oluyoruz kıymetli dostlar. Burada heyecan yapabilirsiniz. Doğal olarak ilk bir hafta, iki hafta, üç hafta, hatta bir ay içerisinde de heyecanınız olur ama ondan sonra rahatlarsınız, alışırsınız ve ondan sonra güzel güzel hutbeler irade edersiniz. Ama ufak bir tavsiyeyle videomu bitireyim sizlere kıymetli dostlarım. Hutbe çıktığı andan itibaren, cuma sabahı mı çıktı, yayınlandı, mutlaka alıp okuyun arkadaşlar. En az bir kere okuyun ki kelimelerde takılmayalım Türkçe metinde. Yani bazen oluyor, görüyoruz. Yani arkadaşımız Türkçe metinlerde sık sık takılınca bu sefer de insanların konsantrasyonu bozulabiliyor size karşı. Bu yüzden cuma namazına çıkmadan hutbeden birkaç kere, yani hutbeden bir yarım saat, bir saat önce evde ya da imam odamızda hutbeyi göz gezdirelim, okuyalım, konusunu anlayalım. Hatta sohbetimizi ona göre uyarlarsak daha güzel bir cuma vaazı ve cuma hutbesi olmuş olur. Rabbim Celle Celaluhu utandırmasın inşallah.
Cuma hutbesi basamak duaları bu şekildeydi. Rabbim Celle Celaluhu vazife almaya aday olan arkadaşlara gönlüne göre bir yer nasip eylesin inşallah. Hayırlı insanlarla karşılaştırsın, hayırlı vazifelerle kendilerini şereflendirsin inşallah. Yepyeni bir videoda tekrardan karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.